Merhaba arkadaşlar. Bugün akvaryum bakım ve temizliği ile ilgili, su değişimi ile ilgili bir bakım günümüz olacak. Keyifli seyirler. Hemen başlıyoruz. İlk olarak hemen su değişimi, biraz suyu azaltmamız lazım. Sonra cam temizliği ve varsa bitki bulaması. Şimdi bu su değişimini ilk önce neden yapıyoruz? Cam temizliği yaparken su dışarı kaçmasın diye suyun seviyesini düşürüyoruz. Şimdi bu kadar yeter. Hemen sifonunda kalan suyu da döküyorum. Ondan sonra filtremizin fişini çekeceğiz. Artık filtremiz durdu. Şimdi cam temizliğine geçebiliriz. Suyumuzu alalım. Atık suyumuz. Değişimlerinden önce suyumuzun değerini ölçüyoruz. Bunun için bir TDS metre yeterli. TDS metremizle ölçeceğiz. Suyumun değeri şu an 180, yani su değişimi yaptıktan sonra bunu 120-150 arasında tutmaya çalışacağım. O yüzden şimdi su değişimi zamanı. Şimdi ikinci bir kova daha su almamız gerekiyor. Hemen başlayalım. Çünkü balıkları kalan suyumuzu da boşaltalım. Şimdi su değişimimizi sağladık. Kazıyıcımızın atladığı bazı yerler olabilir. Bu yüzden şöyle bir küçük elyaf parçasını alıyoruz.
Güzel bir alternatif. Tekrar şeyimizi takalım. Derecemize. Dereceyi olabildiğince orta bir yere takmaya çalışıyorum. Bunun sebebi sıcak su yükselirken soğuk su aşağı doğru çökme yapar. Hemen bakın salyangozun ters döndü. Hemen onu düzelteyim. Yoksa ölme ihtimali artar. Bu arada hemen elyaf demişken filtrenin de elyafını değiştirmemiz gerekiyor. Bunun için ilk önce bende Fluval 207 var. İlk önce su akışını kesiyorum. Ondan sonra hemen küçük bir kova yardımıyla çıkarıyorum. Ondan sonra filtremi çekiyorum. Zaten suyu kestiğiniz zaman filtreden çok fazla bir ışık olmuyor. Hemen klipslerimizi çekiyoruz. Ondan sonra filtremizin başlığını şöyle çıkarıp suyu kovanın üstüne koyuyorum. Aynı ölçüde temiz bir elyaf elle de kesebilirsiniz. Ben elle kesmeyi tercih ediyorum. Şöyle şu ebatlarda bir elyaf işinizi görür. Eğer Fluval 207'niz varsa kesinlikle hani iş görecek bir boyuttur bu. İlk önce üst kapağı çıkarıyorum. Kirli elyafı alıp yerine yeni elyafı koyacağım. Şöyle kirli elyaf. Yeni elyafı da ekliyorum.
Böylece bakım şeyini de filtre temizliğini de yaptık. Filtre temizliğini, genel filtre temizliğini çok sık yapmamaya çalışın. Bu bakteri kültürünüzün ölmemesi açısından önemli bir detay. Yani çok sık tüm bakteri yatağını ve filtreyi temizlemek, boruları temizlemek çok faydalı değil. Burada durduruyorum. Hemen suları eklemeye başlayacağım. Evet, suyumuz doldu. Küçük bir kova yardımıyla suyumuzu eklemeye başlayacağım. Ondan önce kovayı düzgün yapmak için şunu birazcık geri iteceğim ışığımı. Elimde tampon oluşturuyorum. Akvaryumda herhangi bir sıkıntı olmaması için bitkilerin kalkması, camların geri döndü. Hemen bir bez yardımıyla şöyle ufak tefek su akıntılarını ve dökülen suları temizleyelim. Bu ev temizliği için de önemli. Evinizin parkeniz varsa özellikle bunu hemen silmenizi tavsiye ederim. Bundan sonra su değişiminden sonra eğer varsa yüzeyde herhangi bir şey Şimdi geldi ekleyeceğim şeylere. Önce filtremi çalıştırıyorum. Su sirkülasyonu önemli.
Filtrenizden ilk çalıştırdığınızda pislik gelmesi normal. Çünkü filtre durağan hale geldiği için borulardaki o kir atılıyor. İlk başta filtrenizin havasının çıkması gerekiyor. Hava çıkarıyor bakın. Havası çıktıktan sonra filtre normal sessizliğine geri dönecektir. Hemen neler ekliyorum? Nixon'ın Gold gübresini kullanıyorum. Bunda zaten arkada dozaj uygulaması var. Haftalık 100 litre suya 5 mil, yani 3 basış. Ben 4 basıyorum. Bunun sebebi ilk basışta gübreyi çekme noktasında bastığınız şey iyi bir şekilde çekmiyor. Yani her basışınız 1.3 mil falan bir gübre çekiyor. 4 defa bastığınız zaman yaklaşık 5 mil yapıyor. İkinci olarak yine Nixon'ın Iron, yani demirini kullanıyorum. Bu da bitki gelişimi için önemli. Ben haftalık kullanıyorum. Haftalık dozajlama yapıyorum. İsterseniz günlük dozajlama da yapabilirsiniz. Bu da haftalık 100 litreye 2 mil diyor. Yani 2 tane sıksanız yeterli. 1, 2. Yeterlidir. İlk başta TDS'imizi ölçmüştük. 180 çıkmıştı. Şimdi tekrar TDS'imizi ölçüyoruz. TDS 125. Şimdi bizim istediğimiz şeylerdi. Fakat yine biraz mineral GH Plus eklememiz gerekiyor. Ben kalsiyum eklemiyoruz, KH eklemiyorum. Onun sebebi Frodoston'un üstündeki kalsiyum karbonatların çözülmesinden dolayı suya belli bir miktarda zaten KH ekliyor. O yüzden sadece GH ekliyorum. Bunları kullanmadan önce ilk önce bir çalkalayın. Ondan sonra burada kullanım ölçüsü var. Ben bunun için bir tane enjektör kullanıyorum. Diyor ki size 100 litre suya haftalık kullanımda 3 mil eklenmesi tavsiye edilir. Çekiyoruz hemen 3 milimize. Ondan sonra suyun akış yönüne enjekte ediyoruz. Şimdi bunu kaldırıyorum. Mineral GH'la işimiz bitti. Sıradaki diğer şeyim ise Neon'un Essence ürünü. Bu da akvaryumdaki işte çözülmemiş maddelerin ve gübrelerin hızla bitkiler tarafından emilmesini ve bitkinin daha iyi beslenmesini sağlıyor. Bunda da zaten arkasında kullanımı yazıyor. 60 litreye 5 mil diyor. Benim 100 litre, ben o yüzden 1,5 kapak koyuyorum. Şimdi su değişimi yaptığımız için ekstra sadece su değişimlerinde yine Neon'un Clean su berraklaştırıcısını kullanıyorum. Burada da arkasında yazıyor 80 litreye 5 mil kullanın diye. Ben bunu da sadece bir kapak atıyorum. Bunu da bıraktım. Bunun dışında kullandığım malzemeler neler? Şu gübrelerimi de bırakayım. Yine Neon'un Kompleks diye bir tablet takviye ürünü var. Bunu şu şekilde hap şeklinde ürünler. Bundan alıyorsunuz ve akvaryuma ekliyorsunuz. Eklemesi çok basit.
Tableti açıp suyun akış yönüne dökmeniz gerekiyor. Şöyle. İlk başta bir ürün çözünene kadar suda görülecektir ama çözündüğü zaman tamamen zararsız, balıklar yese bile herhangi bir zarar olmayan bir ürün. Kompleksin faydaları neler? Kompleks sudaki işte mineral dengesini ve pH dengesini ayarlıyor. Onlardan ziyade balıkların vitamin takviyesi, derilerinin ve renklerinin daha iyi görünmesini sağlıyor. Accelerator ise asit düzenleyici ve balıkların yumurtlamasını ve daha sağlıklı olmasını sağlayan bir ürün. Bu da Accelerator. Bu da Neo'nun bir ürünü. Neo Aquaria bu anlamda sevdiğim bir marka. Yine onu da şöyle suyun akış yönüne döküyorum. Bunları haftalık kullanıyorsunuz. Haftada bir kapsül. Her bir şeyin içerisinde 60 tane kapsül var. Pardon, 20 tane kapsül var. Yani size 20 hafta gidiyor bir tanesi. Çok fazla pahalı ürünler değildir. Ben bunu en son 150 TL civarında almıştım. 150 miydi, 125 lira mıydı, öyle bir şeydi. Tam hatırlamıyorum fiyatını. Bunu da kullandık. Şu an tüm bunlardan sonra yapacağımız tek şey, geriye ne kalıyor? Suyun değerlerini ölçmek. Bunun için bir tane stick çubuğum var. Stick çubuğumu daldırıyorum. Şöyle içinde sallıyorum. Bir 30 saniye beklemem lazım. 30 saniye bekledikten sonra çubuğumu çıkarıyorum. Biraz kurumasını bekleyeceğim. Sonrasında ne yapıyoruz? Çubuğumuzu alıyoruz. Yaklaşık bir dakika sonra bunu kontrol edeceğim. Evet, bir dakika geçti. Şimdi ürünümü buradaki şeyden kontrol ediyorum. Değerlerden. Bakıyorum pH'ım yaklaşık 6.7 6.5 arası bir pH. Karbonat sertliğim 0 ile 20 arasında. Nitrit hiç yok. Nitrat hiç yok. Klor yok. Sertliğim kaç? 100'ün üstünde, %150 arasında sertliğim. Amonyak yine 0 ile 0.5 arasında amonyak var. Yani şimdi baktığımız zaman su değerlerimiz tam da istediğimiz yumuşak su değerlerinde, pH'ımız 6.5. Çünkü özellikle tetra türü gruplar 6.5 ile 7.5 pH arasında yaşarlar. 7.5 için onlar için büyük bir pH, yani yüksek bir pH. Ama yani 7.5 pH'da ölmezler ama sağlıklı bir balık görmezsiniz. Renklerinden, yüzüşlerinden bunu anlarsınız. Akvaryum bakımımızı şimdi en son aşamayla sonlandıracağız. En son aşamamız tabii ki de cam temizliği. Hemen dış camlara bir bez ile, cam bezi olsa daha iyi olur. Çünkü temizlik sırasında su akar, leke oluşturur. Hemen şurayı da Böylece akvaryum temizliğimiz bitmiş oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Desteğiniz benim için önemli. Kendinize iyi bakın.